O milyarlarca servete sahip bir adamdı ancak yine de yaşama isteğini kaybetmişti. Odasına girip kendini vurmak niyetindeydi ancak orada silahları temizleyen iki hizmetçi vardı. Bu yüzden niyetinden vazgeçmek zorunda kaldı. Sonra ağacın altında kendini asmayı düşündü ama orada iki hizmetçi sevişiyordu. Başka bir köşeye gitti, ipi bağladı ve boynuna takmak üzereydi ki aniden yüksek bir silah sesi duyuldu. Sesin geldiği yere gitti ve hizmetçilerin avlandığını gördü. Sarayın her yeri hizmetçilerle doluydu. Ölmek için sakin bir yer bile bulamadı. Yorgun düşen adam garaja gitti. Orada bir motosiklet aldı ve onu sevdiği arabasının egzozuna bağladı. Niyeti arabaya oturup karbon monoksit ile hayatına son vermekti. Ölmeden önce en sevdiği şarkıyı çaldı. Gözlerini kapattığı anda aniden kapı çalındı. Kapıyı çalan ebeveynlerinin ölümünden sonra ona en yakın olan baş hizmetçisiydi. Uşağı onun gözlerinin önünde ölmesini istemiyordu. Üzüntüyle deniz kıyısına gitti. Orada da aynı şeyi planladı. Boruyu arabanın egzozuna bağladı. Ama aniden başka bir araba durdu. Yaşlı bir adam çıktı, tekerlekli sandalyeye oturdu ve biri yavaşça tekerlekli sandalyeyi uçuruma doğru itti. O manzarayı görünce şaşırdı. Aniden yağmur yağmaya başladı. O arabanın sileceklerini çalıştırdı ve tekerlekli sandalyeyi iten kişinin sadece sandalyeyle geri döndüğünü gördü. Şaşırdı, bir cinayete tanık olduğunu hissetti. Uçuruma yaklaştığında kimse yoktu ama yerde kasıtlı olarak bırakılmış gibi görünen garip bir kutu vardı. Kutunun üzerinde onu Paradise şirketi adında bir yere götüren bir adres yazıyordu. Kutuyu resepsiyoniste teslim etti. Resepsiyonist kadın ilk başta sinirli görünüyordu ama adamın milyarder olduğunu öğrenince tavrı birden değişti. Şirketin müdürü bizzat kendisi onu karşılamaya geldi. Şirketin yaşamak istemeyen insanlara yardım ettiğini açıkladı. Bir sözleşme imzaladılar ve şirket ölümlerini kaza gibi gösterecek şekilde planlayacaktı. Örneğin bir müşteri balık tutarken teknesinin patlaması gibi. Müşteri ayrıca ölümün ne zaman ve nasıl geleceği bilinmeyen gizemli kutuyu da seçebilirdi. Kesin olan şey ölümün aniden geleceğiydi. Sözleşme imzalandıktan sonra iptal edilemezdi. Adam tereddüt etmeden gizemli kutuyu seçti. Üst kata çıkıp kefen kumaşını seçti. Orada kendisi gibi ölmek isteyen Lucy adında bir kadınla tanıştı. Konuşmaya başladılar ve yavaş yavaş birbirlerine ilgi duymaya başladılar. Adam sarayına geri döndü. Tüm hizmetçilerini kovdu. Avukatına tüm mal varlığını satmasını söyledi ve tüm servetini bağışladı. Şimdi sadece sessizce ölümü bekliyordu. Üç gün geçti ama hiçbir şey olmadı. Şirketi arayıp şikayet etti. Ama onlar sıradan bir insan gibi yaşayın, sürprizler her an gelebilir diye cevap verdiler. O gün televizyonda Lucy'nin evinin yakınında bir patlama olduğunu gördü. Endişelendi ve hemen oraya gitti. Arabasına bindi ve Lucy'nin sağ olduğunu gördü. Rahatladı. Sonra Lucy'yi deniz kenarında gezintiye çıkardı. Ortam sakin ve romantikti. Dans etmeye başladılar. İki kırık kalp yavaş yavaş birleşmeye başladı. Ama onun bilmediği şey tüm bunların önceden planlanmış olduğuydu. Bunların hepsi şirketin planının bir parçasıydı ve Lucy onu öldürmekle görevlendirilmişti.